Merhaba, bugün hepimizin hayatında karşılaştığı o zorlu anların ardındaki anlamı konuşacağız. Yaşadığımız zorlukların aslında rastgele can sıkıcı olaylar değil de bize bir şeyler fısıldayan, bir şeyler anlatmaya çalışan mesajlar olabileceği fikrine odaklanacağız. Bu soruyu sormayanımız yoktur herhalde, değil mi? Her şey yolunda gidiyor gibi görünürken birdenbire neden bir hastalık patlak verir, işler niye bir anda sarpa sarar ya da en sevdiklerimizle aramız açılır? Bu hepimizin ortak tecrübesi sanırım.
İşte bu anlatımın belki de en can alıcı noktası tam da bu. Belki de sormamız gereken doğru soru, neden bu benim başıma geldi değil de acaba bu durum bana ne anlatmaya çalışıyor sorusudur. Bakın, bakış açımızdaki bu ufacık bir değişiklik bile her şeyi bambaşka bir hale getirebilir. Gelin bu konunun derinliklerine inelim.
Peki bu yeni bakış açısını nasıl kazanacağız? İlk adım sıkıntıların bir dili olduğunu kabul etmek. Çünkü her sıkıntı illaki bir şikayet sebebi olmak zorunda değil. Hatta tam tersi ruhumuzun bizimle konuşma şekli olabilir. Bizi "hey yanlış yoldasın" diye uyarmaya çalışan bir iç ses gibi düşünün. Şimdi bu karşılaştırma gerçekten çok güçlü. Vücudumuzda bir sorun olduğunda bedenimiz nasıl ağrıyla bir alarm veriyorsa, ruhumuzda daha derinlerde bir şeyler ters gittiğinde sıkıntıyla, o iç huzursuzluğuyla bize sesleniyor. Yani hissettiğimiz o darlık, o huzursuzluk hali aslında bir sinyal olabilir. Tamam, ruhumuzun sıkıntıyla bize seslendiğini anladık diyelim. Peki bu sinyaller ne anlama geliyor? Genelde ilk aklımıza gelen şey bunun bir ceza olduğu. Ama ya öyle değilse? Ya bu mesajlar aslında birer ceza değil de rotamızı düzeltmemiz için bize gönderilmiş birer uyarıysa? Bakın, Mevlana yüzlerce yıl öncesinden bize ne diyor? Bir sıkıntıyla yüzleştiğinde hemen dışarıya değil, önce kendine dön diyor. Belki de yaşadıklarımız farkında bile olmadan yaptığımız bir şeyin, kırdığımız bir kalbin yansımasıdır.
Mevlana'nın bu tavsiyesini aslında çok net adımlara dökebiliriz. İlk olarak bir dur ve düşün. Sonra eğer bir hatan varsa onu bul, kabul et ve af dile. Peki ya hiçbir şey bulamıyorsan? O zaman bile bunda bir hayır olduğunu bilmek ve akışa teslim olmak.
Tabii bu içsel yolculukta kendimize karşı dürüst olmamız gerekiyor ki bu en zoru. Çünkü hepimiz olaylara kendi penceremizden bakıp kendimizi haklı görmeye çok meyilliyiz. Belki de yaşadığımız sıkıntı incittiğimiz bir kalbin ahıdır ya da görmezden geldiğimiz küçücük bir ihmalin sonucudur. Kendimize bu dürüst soruları sorduk ve bir yol ayrımına geldik. İşte tam bu noktada her zorluk aslında önümüze iki tane dönüştürücü kapı açar. Biri tövbe, diğeri sabır. Hangi kapıdan geçmeyi seçtiğimiz, yaşadığımız bu tecrübenin anlamını kökünden değiştirecek.
Bu söz, meselenin aslında acı çekip çekmemek olmadığını o kadar güzel anlatıyor ki. Asıl mesele, başımıza gelen o olayı neye dönüştürdüğümüz. Gerçek zafer, acıdan kaçmakta değil, ona nasıl bir anlam yüklediğimizde gizlidir.
İşte o iki kapı ve bizi çıkardıkları yerler. Tövbe kapısı, hatamızı fark edip içimizi arındırmamızı sağlar. Sabır kapısıysa ortada bir neden göremediğimizde teslim olup bakış açımızı derinleştirir. Gördüğünüz gibi her iki yolun sonunda da bir büyüme, bir gelişme var.
Ve bu ilahi vaat en karanlık anlarda bile içimize bir umut ışığı serpiyor. Hiçbir zorluğun sonsuza kadar sürmeyeceği, her yokuşun bir inişi olduğu bilgisi. İşte bu, sabır kapısından geçmemize en çok yardım eden şey.
Şimdi tüm bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetleyen o son ve en güçlü metafora geliyoruz. Sıkıntıları anlamak için belki de onlara artık başka bir isim vermeliyiz. Evet, dert kelimesini belki de böyle yeniden tanımlamalıyız. Dert sadece can sıkan bir problem değil, anlaşılmayı bekleyen bir mektuptur. Bize özel yazılmış, içinde bir mesaj taşıyan, açılıp okunmayı bekleyen bir mektup.
İşte bu mektubu okuma cesaretini gösterdiğimizde, yani sıkıntımızın bize ne fısıldadığını duymaya çalıştığımızda asıl amaç gerçekleşiyor. Kendimizi daha iyi tanıyoruz, iç dünyamızla ve Yaradan'la aramızda daha derin bir bağ kuruyoruz. En kritik nokta bu.
Ve şimdi bu son soruyu size bırakıyorum. Şu an hayatınızda olan ya da geçmişte yaşadığınız bir sıkıntı size gönderilmiş bir mektup olsaydı, o mektupta ne yazardı? Bu mesajı okumak hayatınızda neleri değiştirirdi? Bir düşünün derim.